Îro sedema ku li vir em civiyane, hûn dizanin ji bo hilbijartina çend roj mane, ji heftekî kêm wext mayê û li Kurdistanê di vê pêvajoya hilbijartinê de hin partiyên siyasî li wan ew dibin, êriş li wan tê çêkirin. Hûn dizanin du roj berê li vira wek wesayîtek Hakparê êrişek lê çêbû, camê wan falan şikiyan. Berî wî ya li Sîlwanê dîsa êrişek li BDP bû, çend kes hatin girtin, ji wan du hûn dizanin esker derketin. Dîsa çend roja berî wan li Rihayê, li Pirsûsê, Sûrcê li dîwarê Hudaparê nivîsek hat nivîsin wek Bijî Serok Öcalan. Ew xwedî nivîsê nivîsan jî dîsa li ser sûc hatin girtin. Ew jî polîs derketin. Lê ev tişta tîne, yani ev tiştî tîne xuyakirin, tê xuyakirin ku li ser Kurdistanê erê hin partî li dijî hev in, ji hev hez nakin falan bîvan, lê di vê çarçoveyê de hin provokasyon jî tên avakirin. Ji ber vê yekê me got îro em li vira banga partiyên siyasî bikin ku ew ji tabana xwe re, ji tabanên xwe re bibêjin ku ji bo sikunetê ban wan kin û bibêjin çend roj maye, ger kî êrişekê li kê bîne ew ne ji me ye. Ji ev tişta ji bo çi muhîm e? Ji bo viya ger hûn xwe ji va êrişana safî bikin, hûn bibêjin ev xwedî êriş ne ji me ne, wê çaxê ev xwedî provokasyon jî destê wan vala dimînin. Li ser vê yekê em ê îro daxuyaniyekê ji we re pêşkêş bikin.
30 Mart yerel seçimlerine az bir zaman kala 23.3.2014 tarihinde ilk önce Diyarbakır Yenişehir ilçesi Belediye Konuk Evi civarında park halinde bulunan Hakpar'a ait seçim aracı saldırıya uğramış. Yine aynı gün akşam saatlerinde Diyarbakır AKP il binasına bombalı saldırı gerçekleştirilmiş. Bu saldırılar neticesinde biri kadın, iki kişi yaralanmıştır. Buna benzer olaylar geçtiğimiz günlerde de bölgemizde yaşandığı kamuoyunun malumudur. 15 Mart 2014 tarihinde Silvan'da Barış ve Demokrasi Partisi'ne ait afiş ve pankartları yaktıkları iddia edilen zanlılardan iki kişinin uzman çavuş olduğunun ortaya çıkması, yine 27.2.2014 tarihinde Hüdapar'ın Şanlıurfa Suruç İlçe Seçim Bürosu'nun duvarına Bijî Serok Öcalan yazarlarken suçüstü yakalananların emniyet güçlerine ait polislerin olduğu tespit edilmiş olması ve kısa zaman önce çeşitli tarihlerde Van ilindeki siyasi parti teşkilatlarına farklı zamanlarda saldırılar gerçekleşmesi yaşananların vahametini göstermesi açısından önemlidir. Siyasi partileri ve yandaşlarını birbirlerine düşürme amacı taşıdığına dair haklı şüpheler vardır.
Bundan dolayı herkesin ama özellikle siyasi parti ve temsilcilerinin söz konusu şiddet ve saldırılara karşı daha duyarlı olmaları ve bu manada şiddete karşı kesin tavırlarını ortaya koymaları gerektirmektedir. Ortada böyle bir tablo varken başta siyasi partiler ve temsilcileri olmak üzere toplumun tüm kesimlerinin bu konuda daha hassas olmaları gerekmektedir. Seçim süreci içerisinde siyasi partilerin birbirleriyle yarışmaları demokrasinin gereklerinden ve olmazsa olmazlarındandır. Ancak tarafların birbirine olan öfkesi olası provokasyonların yolunu açtığı da bir gerçektir. Kim olursa olsun seçim sürecini provoke etmek isteyenler tarafların birbirlerine karşı olan kin ve öfkelerini fırsat bilmekte ve provokasyonlarını bu zemin üzerine oturtmaktadır. Bu anlamda bütün siyasi partilerin seçime bir hafta kala yapılan ve yapılacak olan şiddet eylemlerini ve saldırılarını kesin bir dille kınamaları ve tabanlarına net bir şekilde sükunet mesajı vermelidirler. Gerekirse bu partiler seçmenlerine dönük olarak saldırıların kendi tabanlarından gelmiş olsa bile saldırıyı gerçekleştirenleri provokatör olarak göreceklerini açıkça ilan etmelidirler. Çünkü bu anlamda yapılacak telkin ve sağduyu çağrıları net olarak ortaya konursa ve bu yönlü tavır alınırsa provokasyonlar boşa çıkacaktır.